Kalite isim yapmış markalar.
Evet.
Seçil var, Tüzün var.
Seçil, Tüzün hep Balalı'nın sahipleri.
Hmm, evet.
Yani sıralayabiliriz.
Yine Yine var.
Yine de bizde.
Yine Maltepe'ye giderken hemen solda değil mi? Bir düğün salonu.
Tabii hurdacılarımız çok.
Sahipleri yine Balalı kardeşler.
Hurdacıların büyük bölümü bizde. bin beş yüz tane üyeleri var. Bunun sekiz yüzü Balalı. Tabii eski hurdacılar gibi değil. Şimdi hep imparator olmuşlar. Hepsinin fabrikaları var. Ee, akü üzerine olsun, işte kurşun üzerine, alüminyum üzerine olsun.
Hı.
Peki başkanım, bunlar Bala'ya yatırım yapıyor mu?
Yapıyorlar. Şimdi Hacettepe Üniversitesi gelmesinde Balalı iş adamlarımızın sayesinde oldu. Yani siyasi, benim bağlı bulunduğum siyasi parti değil. İktidar, iktidardaki siyasi parti de yapmadı. Biz bunları Balalılar olarak yaptık. Balalı iş adamlarımız hep yapıyor. Şimdi üniversitenin elektriği, telefonu ederiz.
İsim olarak gerçekten ulu, yüce manasında.
Evet.
Ee, söyleniş de çok güzel gerçekten. O bile Türkçe açısından bir Türkçeci olarak baktığım zaman evet çok güzel bir ilçe adı.
Değil mi? Güzel bir şey.
Ee, çok hoş gerçekten.
İstanbul'da falan işte diyelim bir şey isteyeceğiz. Bir adres veriyorlar. Söylüyor. Bala diyor. Bir tuhaf da söylüyor. O da zoruma gidiyor. Ya Bala değil, Kotgel diyorum işte. İnceltme işaretine koyup daha hala Bala okuyor. Bala.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bala gerçekten
Söyleniş ve incelik gerçekten çok güzel. Bala.
yüksek anlamında bir şeye göre de işte Abdülhamit Han'ın hanımı buraya Bala Sultan burada konaklamış yaylı olarak. Öyle diyorlar. Tarihte bunlar da geçiyor tabii.
Zayıf bir kanaat.
Zayıf bir kanaat.
Yani çok güçlü bir kanaat değil. Böyle bir durumda söz konusu ama tabii asıl anlamı bizim terminolojide, sözlüklerde bulduğumuz anlamı yüce, ulu manasına göre.
Yüce.
Mal bile aynısının anlamı değil mi?
Hı hı.
Tabii bu güzellikleri siz görüyorsunuz.
Elektriğin tekrar acizliğine uğramadan.
Bitmiyor ama bizim gibi vatandaşlar görmüyor şimdi Bala'nın güzelliğini. Yani isim anlamında söylüyorum.
Evet tabii yani o hani hangi açıdan bakarsanız onu görürsünüz başkanım.
Ya bize hoş geldi de şimdi hocam şeyin söylemesi daha güzel. Bala çok güzel bir yer diyor.
Zarif bir kelime tabii. Yani o zarifliği hissetmek lazım.
Zarif bir kelime.
Bardağın dolu tarafından görmek lazım. Bir de tabii işe e, Çiğdem Hanım akademisyen gözüyle baktığı için onu hep görüyor.
Hı hı.
Başkanım az önce telefonla da görüştüm. E, Gazi Üniversitesi Türkçe Eğitimi Bölümü Başkanı ve Başkan Yardımcıları e, teşekkürlerini ilettiler. En kısa zamanda kendileri de aslında bugün geleceklerdi fakat e, akademisyenlerden bir arkadaş hastanede kalmak demiş. Ona gitmek durumunda kalmışlar.
Geçmiş olsun.
Kendileri de bugün geleceklerdi.
Selamımızı söyleyin.
Onlar da ayrı bir
Bir sefer gelip gitmeyle olmasın. Böyle olması da daha iyi olmuş hiç olmazsa.
<clears throat> ayrı bir ziyaret ayrı bir ziyaret edecekler dolayısıyla.
Boş bırakmazsınız hala. İnşallah.
Bu duyarlılığı çok az gördüğümüz için e, affınıza sığınarak bunu size takdim etmek istiyoruz başkanım.
Şimdi de kamçılamış gibi olacaksınız. Biz başka bir şey daha fazla çalışacağız bundan sonra Türk dili içinde, öyle mi olur?
Bizim bizim gayemiz, amacımız da o zaten. Evet. Türkçe Sevdalıların bugüne değin çok az kurum kuruluşa layık gördüğü, verdiği Dile ve Kültüre Hizmet Ödülünü Bala Belediye Başkanı Sayın Halil İbrahim Gürbüz Beyefendi'ye vermekten şahsım ve derneğim adına onur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yani biz de bu, bu ödüle layık olmaya çalışacağız inşallah. Bu bize bir şevk, bir heyecan daha kattı bizim çalışmalarımızda, Türkçemize. Her zaman bunun savunuculuğunu yaptık ama bilinçsiz yapıyormuşuz. Ne zaman ki Uğur hocamızı tanıdık, aynı zamanda benim e, canı gönülden bana bazı konularda yol gösteren bir abi olarak da görüyorum ben, yaşı küçük olmasına rağmen Uğur'umun da. Buna layık olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Estağfurullah başkanım. Teşekkür ediyoruz biz de derneğimiz adına. Arkadaşları da buraya alalım.
Her zaman derneğimizin de yanında olacağız.
Teşekkür ederiz. Ondan hiç şüphemiz, hiç kuşkumuz yok zaten.
Şöyle duralım.
Sen de bu tarafa gelirsen iki iki olmuş oluruz. Fotoğraf biraz daha simetrik çıkar. Gel.
Arkadan geçme. Burhancığım.